Bakın bunu nasıl yazmışım. Özge. Ee, Karslı Şair Cemal. Bu videomun altına tıklayın, abone olun. Ee, Özge diye bir isimde yazdım bu şiiri. Bakın yorum nasıl geliyor. Gül dikensiz olmaz. Sen de gülümsün. Kalp sevgisiz kalmaz. Ben de severim. Kalem uçsuz yazmaz. Kalbe yazıldın. Ben damla misali deryasın Özge. Seviyorum seni, uy diyemedim. Dilimde tutuldu, söyleyemedim. Sana aşık oldum, söylemez dilim. Ben damla misali deryasın Özge. Gökçeoğlu arar aşk sevdasını, dil söylemese de göz bakışını. Ateşsiz, alevsiz yakar sevdası, ben damla misali deryasın Özge. Bu şiirler e, yorum bekliyorum ve videomun altında e, abone ola tıklayın, abone olursunuz, her video yüklediğimde sizlere geliyor.